Evet, ben şimdi eve geldim. Alman marketinde sizlere birazcık çekim yaptım. Oradan sonra Türk marketine de gittim. Orada çekim yapmadım. Birazcık kalabalıktı orası çünkü. Bakkaldan aldıklarımla şöyle bir başlayayım isterseniz. Salatalık aldım. Salatalıklar çok güzeldi. Çıtır çıtır duruyorlardı. Birazcık aldım salatalarda akşamları yeriz diye. Daha sonra şöyle 4 tane nektarin aldım. Çilekler bakkalda Angebot'taydı. 77 centti. Onun için şöyle hemen 2 paket aldım. Ben çok seviyorum çileği. Annem de çok seviyor. Hem birazcık böyle vitamin olmuş olur anneme de. Daha sonra çağla çıkmış. Ben bunu çok seviyorum. Böyle tuza banıp banıp yemeyi. Gerçekten çok lezzetli. Ekşi severler için birebir. <laughs> Bir tane ondan aldım. Daha sonra şöyle birazcık hazır çorbalardan aldım evde bulunsun diye. Tavuk çorbası aldım 2 tane. Bir tane kremalı tavuk çorbası, bir de şöyle kremalı mantar çorbası aldım. Türk marketinden aldıklarım bu kadardı. Alman marketinden de şöyle cips aldım. Canım cips çekti. Normalde uzun zamandır yemiyorum fazla bu tarz şeyler. Ama bugün işte insan oruçlu olunca, alışverişe gidince her şey alası geliyor. Aslında sadece markete krema almaya ve bunu almaya gittiydim. Hazır çorba. Gerisi alınmayacaktı. <laughs> Ama tabii ki gene duramadım. Her neyse. Annem bunu çok seviyor, çubuklu krakerlerden. Anneme ondan aldım. Daha sonra kendime bu Jeto'ların brownie olanı çıkmış. Çok lezzetli. Çok hoşuma gitti. Gitmişti. Onun için ondan aldım. Şöyle 4 tane krema aldım. Daha sonra şöyle salça aldım.
1 kilo havuç aldım. Bak bu light olanıymış. Hiç dikkat etmedim light yazdığına. Rendelenmiş kaşar aldım. Aslında buzlukta kaşarlarımız vardı. Annem metrodan almıştı ama şimdi onu çıkarıp buzu çözülene kadar dedim hiç uğraşmayalım. Hazır alayım. Annemin çünkü bu akşam canı Auflauf çekmiş. Yani fırına patatesli havuçlu graten sür dedi. Onun için aldım bunu da. Şöyle bir paket makarna aldım. Ve bu Hues'den aldım anneme. Birazcık vitamin olsun diye. Dün de almıştı babam. Portakal suyunu bitirdi. Bugün onun için ben de onu alıverdim. Şifa olsun anacığıma. Böyle bakalım, ben şimdi hemen aldıklarımı yerleştireyim. Daha sonra Auflauf'u, yani patatesli, havuçlu, ondan sonra brokolili gratenimi hazırlayayım. Ondan sonra aslında yapacak başka bir şey yok. Dünden nohut yemeğimiz var. Birazcık pilavımız var. Çorbamız var. Daha ne olsun? Zaten yenmiyor bile. Çorba yiyoruz. Gerisi yenmiyor. Böyle bakalım. Çok konuştum ben yine. Hemen kaldırayım şunları. İlerleyen saatlerde tekrar sizlerle görüşürüz. Evet, bakın patateslerimi güzelce doğradım. Patatesleri içine koyduydum ya, onun şey olmuş. Her neyse, havucumu da doğradım. Şöyle buzlukta brokolilerimiz varmış. Onu da üzerine kestim, koydum. Şimdi sosumuzu yapmaya başlıyorum. Allah, <laughs> açtım ben bunu. 2 paket krema ekliyorum. Bol kremalı güzel oluyor çünkü. Şöyle. Ve içine böyle hazır patates sosu, yani baharatından ilave edeceğim. Dilerseniz ki tuz, karabiber veya tuz otu ekleyebilirsiniz. Böyle de olabilir. Ben ama şu an böyle evde hazır toz karışımı olduğu için onu bunun içine koyup ilave edeceğim. Daha sonra karışımı güzelce üzerine döküp kenarda bekleteceğim. İftara şöyle son bir saat kala fırına atarım. Zaten bir 40-45 dakikada da pişer diye düşünüyorum. O kadar sürmez belki. En sonunda üzerine kaşarını sürüp tekrar bir 10 dakika daha pişiririm. Böyle bakalım. Ben şimdi hemen şu karışımımı yapayım ve artık inşallah iftara doğru tekrar sizlerle görüşürüz.
Evet sevgili arkadaşlar, bu kız başımda anne videoyu kapat, videoyu kapat diye böyle başımın etini yiyor.
Evet, bugün hiç selam vermedin.
Hastalık da benim beynimin etini, başımın etini yiyor. Böyle bir hastalıkla bir Özge'yle mücadele ediyorum. Görün halimi. <laughs> Bir de gülüyor, bir de gülüyor. Neyse arkadaşlar. Bugün ben yine aynısı. Hiç değişen bir şey yok. Eşim gitti şurup aldı. Sonracığıma burun damlası ve inanın böyle akşama kadar ağrı kesicilerle duruyorum. Epey nezlem burada ama başım böyle bir sersem gibiyim. Hiç kendimde değilim adeta. İnanın akşama kadar hiçbir iş yapmadan yatıyorum. İyi ki Özge, yani iyi ki Özge var yani hayatımızda.
<laughs> Öpüyorum seni.
İyi ki benim çocuğum olmuş, yavrum benim. İyi ki olmuşsun evimizde yavrum.
<laughs> İyi ki geldim. İyi ki varım ben.
Sen iyi ki geldin sen, iyi ki geldin sen.
<laughs> İyi ki geldin sen.
Bizi bir taraftan ekmek atıyorum az bak, kusura bakmayın.
<laughs>
Ne şey, ne olur ne diyor lan? Bir şey olarak yani refleks olarak oldu bir anda.
Çok teşekkür ediyorum Özge'nin en son koyduğu videonun altında. Çok güzel yorumlar yazmışsınız. Allah hepsine razı olsun.
Evet.
Ben şey zannediyordum, inanın. Tanzanya'daki videoları daha çok izlenir diye düşünüyordum. Ama gördüm ki inanın sizler bizi daha mı çok özlemişsiniz. Bugün de yani maşallahınız var yani. Tanzanya'da kaç gün önce çektiğimiz videodan daha çok izlendi diyebilirim bugün.
Evet.
Diyorsunuz ya Özge seni de çok özledik, Fatma teyze seni de çok özledik diye.
<laughs> Evet, beni çok özlemişler.
Özlediğiniz belli oldu. Çok teşekkür ediyorum ben. Çok güzel yorumlar gelmiş. Yani çok güzel geçmiş olsun işte diyorsunuz, hoş geldiniz diyorsunuz. Allah razı olsun arkadaşlar. Allah hepinizin gönlüne göre versin şu mübarek günlerde. Rabbim kimseyi darda zorda koymasın. Kimseyi hastalıkla imtihan etmesin.
Amin. Amin.
Ben Türkiye'de de grip olmuşum ama bu kadar değildi. İnanın abartmıyorum. Bu çok farklı bir şeydi. Bilmiyorum, böyle sersem gibiyim yani. Hiç kafam yerinde yok. İnşallah en yakın zamanda toparlanırım diye düşünüyorum.
İnşallah.
İnanın kaç gündür oruç tutamıyorum. Çünkü hiç iyi değilim.
Az dur.
Orucumu bile tutamıyorum. 2-3 günden yani 2-3 gündür herhalde tutamıyorum. Çünkü çok halsizim arkadaşlar.
Aynen.
Hiç halim yok. Suyla duruyorum. Elimde ilaçlarla duruyorum. Burun ilacı sıkıyorum sürekli burnuma. Çünkü çok tıkandı. Burnumdan sonra kulaklarım tıkandı. Böyle sepet gibi oldu kafam. Neyse inşallah en yakın zamanda düzelirim. Allah razı olsun hepinizden. Geçmiş olsun diyen arkadaşlar. Hoş geldiniz diyen arkadaşlar. Allah hepinizin gönlüne göre versin inşallah güzel dostlar. Allah'a emanet olun sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Yeni bir vlogda görüşmek üzere. Sen de bir şey söyle kızım.
Görüşürüz arkadaşlar <laughs> dedi. <laughs> Minik eller.
Minik ellerim benim.
<laughs>
Evet.